Rasyonel sayılarda arkadaşlar sıfırdan başla test on birdeyiz. Burada büyük küçük işareti işin içine giriyor arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken bu tarafta sürekli büyük yer alacak arkadaşlar. Şu okun ucunda ise küçük yer alacak. Aynı işaret şöyle de yazılabilir. Büyük bu sefer burada, küçük burada olacak arkadaşlar. Yani birbirinden büyük ve birbirinden küçük sayıların peşine düşeceğiz. Mesela bize üç bölü beş verilmiş. Paydasında beş olan daha büyük bir sayı yazın demiş arkadaşlar. dört bölü beşi yazabilirim. beş bölü beşi yazabilirim. altı bölü beşi yazabilirim. Bu durumda ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunların hepsi üç bölü beşten büyüktür. O zaman en küçük tam sayı dört olacak. A dört değerini alır arkadaşlar. İkinci soruda da arkadaşlar diyor ki iki bölü beşten büyük olsun, dört bölü beşten küçük olsun arkadaşlar. Mesela ben istersem sayı doğrusu çizerim arkadaşlar. Burada sıfır olsa bir olsa arkadaşlar ne yapacağız? Bu tam sayıyı biri daha doğrusu bir büyüklüğünü beşe böleceğim. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Şurası arkadaşlar bir bölü beş. Burası iki bölü beş arkadaşlar. üç bölü beş, dört bölü beşi yazdım. Aradaki hangisi oluyor arkadaşlar? üç bölü beş oluyor. O zaman A tam sayı değeri üç değerini alır diyeceğim arkadaşlar. Sonrasında üçüncü soruda arkadaşlar üç bölü yedi, üç bölü yedi küçüktür x bölü yedi küçüktür sekiz bölü yedi arkadaşlar. Mesela şöyle yazalım. üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, altı bölü yedi, yedi bölü yedi ve sekiz bölü yediyi yazdığımda şu kısım arada oluyor arkadaşlar. Diyor ki x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? dört olabilir, beş, altı, yedi değerlerini alabilir. Bu eşitsizliği sağlar arkadaşlar. O zaman x dört tane tam sayı değeri alabilir diyor arkadaşlar. Burada eğer paydaları, paydaları eşitlersem daha işi kolaylaştırırım. Mesela bunu iki bölü iki ile, şunu da iki bölü iki ile genişletelim. Üst taraf ne olacak? iki kere iki dört arkadaşlar. dört bölü on sekiz küçüktür. K bölü on sekiz geliyor ve küçüktür arkadaşlar. iki kere üç altı. altı bölü on sekiz buluyorum. E burada da arkadaşlar dört bölü on sekiz ile altı bölü on sekiz arasındaki değerin beş bölü on sekiz olacağını söylememiz gerekiyor. K değeri kaç tam sayı yazılabilir K yerine? Bir tane, yani sadece beşi yazabiliriz arkadaşlar. Soru beş arkadaşlar. Diyor ki eşitsizliğine göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerinin toplamını istemiş arkadaşlar. Biz bunu iki ile genişletirsek şunu da iki ile genişletelim. Bunu da iki ile genişletelim arkadaşlar. Bu durumda iki bölü altı oluyor. Sonra arada A bölü altı var ve on bölü altı değerleri geliyor. Bu arada arkadaşlar şimdi alttakileri görmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sadece üste odaklanabiliriz. O zaman A değeri iki ile on arasında oluyor arkadaşlar. Şimdi burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerini A'nın yerine ben yazabiliyorum. En ne demiş? En büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerleri toplamını istemiş. En küçük üç olabiliyor arkadaşlar. En büyük dokuz olabiliyor. Topladığımızda da on iki değerine ulaşacağız.
Diyor ki sıralamasına göre m yerine kaç tam sayı yazılabilir arkadaşlar. Şimdi bakın sayı doğrusu üzerinden gitmek istiyorum arkadaşlar. Burası sıfır arkadaşlar. Burası da dokuz bölü iki arkadaşlar. Şimdi dokuz bölü iki neye eşit arkadaşlar? dokuz bölü iki aslında dört buçuk etmiyor mu arkadaşlar? Evet, dört buçuk ediyor. O zaman şurası bir ise arkadaşlar, burası iki ise, burası üç ise, şurası dört ise, şurası da beş olacak arkadaşlar. Yani dört bölü beş ile dört bölü dört ile beş arasında dokuz bölü iki var arkadaşlar. Şöyle yazalım. Burayı sileyim. Burası beş. Şimdi eğer aradaysa arkadaşlar burada m yerine kaç tam sayı yazılabilir? Yani diyor ki şu aralıkla şurayı alma. Bu arada kalan kaç tane tam sayı değeri var? bir var, iki var, üç var, dört var arkadaşlar. dört tane değer yazabiliyoruz. dört tane tam sayı değeri yazabiliyoruz arkadaşlar. Yani bizim bir verilen bir sayıyı, verilen bir sayıyı burada dokuz bölü iki verilmiş ya. Bunu arkadaşlar siz sayı doğrusunda yazabileceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben size diyeceğim ki dokuz bölü ikiyi buraya yerleştirin arkadaşlar. Buraya yerleştirdiğimizde ne olacak? Bu istiyorsanız mesela dokuz bölü ikiye bölelim arkadaşlar. dokuzda iki dört defa var. dört kere iki sekiz. Burada bir kalıyor. O zaman dört tam dört tam oluyor. bir bölü iki. Elimizde bir kez dört tam var arkadaşlar. O zaman şuradan sonra olacak. Buradan aşağıda olacak. Yani dört ile beş arasında aslında bu tam ortaya geliyor. dokuz bölü iki oluyor arkadaşlar. Demek ki siz bir e, kesrin sayı doğrusu üzerindeki yerini gösterebilirseniz e, bize diyor ki sıfır ile arkadaşlar sıfır ile dört buçuk arasında kaç tane tam sayı var? dört diyeceğiz bu durumda arkadaşlar. Soru yedi. üç bölü beş ile k bölü on verilmiş. üç bölü beş küçüktür. üç bölü beş küçüktür k bölü on küçüktür dokuz bölü on arkadaşlar. Sıralamasına göre k'nın alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Biz burayı iki ile genişletirsek arkadaşlar e, paydalar aynı olacak. Bu durumda altı bölü on geliyor. Küçüktür k bölü on oluyor arkadaşlar ve küçüktür dokuz bölü on oluyor. Burada altı bölü on, yedi bölü on, sekiz bölü on böyle küçükten büyüğe doğru gidiyor değil mi arkadaşlar? O zaman arada olan sayılar hangisi? yedi bölü on ile sekiz bölü on arada olabiliyor. K'nın alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı ise yedi ile sekizi topladığımda arkadaşlar on beş değerini buluyorum. Bana demiş ki bir bölü iki küçüktür a bölü dört küçüktür bir demiş arkadaşlar. Sıralamasına göre a doğal sayısı kaçtır? Biz burada bütün paydaları dört yapalım arkadaşlar. Mesela bu bir bölü bir. Şunu dört bölü dört ile çarpayım. Bunu da iki bölü iki ile çarpayım. Ne gelecek? iki bölü dört küçüktür a bölü dört Küçüktür dört bölü dört oluyor arkadaşlar. Buraya sadece bir tane sayı yazabiliyoruz. Mesela üç bölü dört sayısını yazabiliyoruz. A doğal sayısı kaçtır demiş. Bu durumda A'nın üç olacağını söylemem gerekiyor. Soru dokuz arkadaşlar, sayı doğrusu sorusu. Aşağıda sayı doğrusunda üç tane rasyonel sayının yeri gösterilmiştir. Buna göre A'nın alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor arkadaşlar. Biz bu sayıyı üç bölü üç ile genişletelim. altı bölü on beş gelsin arkadaşlar. Şimdi altı bölü on beş ile on bir bölü on beş arasında yedi bölü on beş, sekiz bölü on beş, dokuz bölü on beş, on bölü on beş sayıları olur arkadaşlar. Kaç farklı tam sayı değeri var? A'nın yerine yedi, sekiz, dokuz, onu yazabiliriz. Yani dört tane değer geliyor arkadaşlar. Burada eksi sayılar var arkadaşlar. Eşitsizliğine göre x tam sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar o zaman araya yazabileceğimiz tek bir sayı var. Eksi üç bölü beş gelebilir. Evet. E, eksi iki bölü beş mesela burada biraz ters bir şeyler var arkadaşlar. Burası sıfır. Burası bir olsun arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş şöyle. Burası bir bölü beş eksi. Burası eksi iki bölü beş. Burası eksi üç bölü beş. Burası eksi dört bölü beş. Şurası eksi beş bölü beş arkadaşlar. Yani şu ikisinin arasındaki sayıyı istiyor bizden. Şurası olacak. O zaman x değeri arkadaşlar eksi üç olacak. Burada eksi x demediği için e, eksi üçün önüne direkt gelir. Eksi üç diyeceğiz. Soru on bir arkadaşlar. Eksi üç bölü iki ile eksi beş bölü iki arasındaki sayıyı istemiş bizden arkadaşlar. X demiş. X tam sayısı kaçtır diyor. Şöyle bir tane e, sayı doğrusu çiziyorum. sıfır, bir, şuraya iki, şuraya da üç yazacağım arkadaşlar. Burada sayıları gösterebilir miyiz? Mesela burada hepsi ikiye bölünmüş. Onu anlıyoruz arkadaşlar. Diyor ki üç parça al. bir, iki, üç. Burası üç bölü iki arkadaşlar. Eksi. Şuraya eksi, eksi, eksi. Ve üç buraya, dört, beş de burası. beş bölü üç eksi de burası arkadaşlar. Arada kalan tek tam sayı eksi iki oluyor arkadaşlar. Soru on iki arkadaşlar. Eksi dört bölü üç küçüktür altı, üç a bölü altı diyor arkadaşlar. Ve küçüktür eksi bir bölü iki diyor arkadaşlar. Biz burada yapacağımız şey iki kesri şurayı genişleterek paydaları altı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çarpı iki bölü iki ile genişleteceğim. O zaman iki ile dördü çarptığımda eksi sekiz bölü altı olacak. Küçüktür arkadaşlar. A bölü altı küçüktür eksi üç bölü altı gelecek. O zaman ben bu araya eksi dört bölü altı, eksi beş bölü altı, eksi altı bölü altı ve eksi yedi bölü altı yazabilirim. Bu durumda A'nın yerine şu dört sayıda gelir arkadaşlar. Demek ki A dört tane tam sayı değer alacak diyorum. Soru on üç arkadaşlar. Eksi bir bölü iki büyüktür A büyüktür eksi ikiyi görüyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki eşitsizliğini sağlayan A tam sayısı kaçtır arkadaşlar? Bu durumda Bir sayı doğrusu çizebilir misiniz? Mesela burası sıfır olacak arkadaşlar. Sonra burası eksi bir olsun arkadaşlar. Burası eksi iki olsun. Bana diyor ki yani eksi ikiden büyük bir değer. O zaman şurayı içeri almıyorum. Eksi iki ve eksi bir bölü iki arkadaşlar. O zaman şurayı eksi bir bölü iki diye göstereceğim. Burası mesela üç bölü iki olacak eksi. Tam ortalar. Şu iki değerin arasındaki tam sayıyı soruyor arkadaşlar. Burada A tam sayısı eksi bir olabiliyor sadece. Şu arada sadece eksi bir var arkadaşlar. Paydayı genişletseydik bunun altında bir var ya, bunu iki bölü iki ile çarpacaktım arkadaşlar. Ben bu durumda şöyle bir şey gelecekti. bir bölü iki büyüktür A büyüktür ne olacaktı? Eksi dört bölü iki olacaktı arkadaşlar. Yine arada kalan değer arkadaşlar eksi iki bölü iki olurdu. Bu da eksi bire eşit olacaktı arkadaşlar. Soru on dörtte arkadaşlar tam sayılı kesirler vermiş. iki, iki tam bir bölü dört, x bölü dört, üç tam üç bölü dört. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Ben bunları birleşik kesire çevireceğim arkadaşlar. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz bölü dört olacak arkadaşlar. Küçüktür x bölü dört diyorum. Sonra üç kere dört arkadaşlar on iki. üç ile topladığımda on beş olacak arkadaşlar. on beş bölü dört. Şimdi araya baktığımda on bölü dört, on bir bölü dört, on iki bölü dört, on üç bölü dört, on dört bölü dört değerleri gelir. bir, iki, üç, dört, beş tane x değerinin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yine tam sayılı bir kesir arkadaşlar. Önce bunları bir birleşik kesire çevireceğim. üç kere beş on beş, bir daha on altı. on altı bölü beş arkadaşlar. X bölü on yazıyorum. Sonra dört kere iki sekiz, bir daha dokuz bölü iki geliyor. Burada bütün paydaları on yapalım ki arkadaşlar net bir şekilde cevabımızı görelim. X tam sayı değeri vardır diye sormuş. Şurayı ben iki bölü iki ile burayı da beş bölü beş ile genişleteceğim. O zaman iki kere on altı otuz iki bölü on olacak arkadaşlar. Burası x bölü on. Sonra kırk beş bölü ne gelecek? on gelecek arkadaşlar. O zaman şunu rahatlıkla söyleyebilirim. X sayısı otuz iki ile kırk beş arasında arkadaşlar. Yani otuz üç, otuz üç, otuz dört gidiyor böyle. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört değerini bulurum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane X değeri vardır arkadaşlar. Soru on altı arkadaşlar. Burada da bir tam sayılı kesir vermiş. Ben bunun birleşik kesir çevirmem gerekiyor rahat yorum yapabilmem için. iki kere üç çarptığımda altı ediyor. bir daha yedi. Eksi yedi bölü üç değeri geliyor. X bölü üç ile eksi dört bölü üç arasında arkadaşlar. Şimdi bakın dört ile yedi arasında ne var arkadaşlar? beş bölü üç var. altı bölü üç var. Bunlar eksi değerler. O zaman x ne diyeceğim? Eksi beş ile eksi altı değerini alabiliyor. Demek ki bunları topladığımda da eksi on bir cevabını bulacağım.